İyi günler. Mango fidanı severler. Şu anda mango fidanlarımız Şubat 2021 tarihi olmasına rağmen başında mango göstermekte. İşte mango ağacı nasıl oluyor? Mango fidanı kaça kaç dikilir? Mangodan para kazanabilir miyiz? Artık Türk çiftçisinin şu anda para kazanacak işler yapması gerekir. Fidanlar dikmesi gerekir. Para kazanamayan Türk çiftçileri için özellikle sahil bantları Mersin, Adana, Hatay, İskenderun, Antalya, İzmir, Muğla, Muğla'nın sahil bantları olmak kaydıyla mango fidanlarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Gördüğünüz gibi küçücük ağaçlar da artık mango vermeye başladı şu anda. Ağaçlarımız, bu ağacımız mesela 3 yaşında, 2 yaş aşı altı şu bölgesi. 2 yıl geçtikten sonra aşısını vuruyoruz ve ağaç hemen anında meyveye geçebiliyor. Mango çok geç meyve veriyor diye bir düşünceniz asla olmasın. Kaptan Tarım'dan alacak olduğunuz fidanlar maksimum 2 yıl sonra meyveye geçiyor. 3. yılda bile kalmıyor. Buradaki fidanlarımızla ilgili ürettiğimiz en büyük boy fidanlarımız bunlar. Ancak bu kadar kaldı zaten. Fidanlar şu anda 4 yaşında olan fidanlar. 2 yaş aşı altı, 2 yaş aşı üstü vardır. Bu fidanlarımız bakın şu anda çiçek göstermeye başlamış. Bakın. Bu yaz verime yatacağını gösteriyor. Bakın şu şekilde çiçeklenmelerini ağaçlar yapmaya başlamışlar. Bakın burada baştaki fidanlarımızda da var. Bakın. Bunlar artık yavaş yavaş meyveye döneceğini gösteriyor. Mango fidanlarını özellikle Türk çiftçisine tavsiye etmemizin nedeni mangonun kazançlı olması arkadaşlar. Mango diğer narenciye grupları da dahil olmak kaydıyla özellikle tropikaller içerisinde en fazla kazanca sahip olan ürünlerimizden bir tanesidir. Fidan maliyeti olarak biraz pahalıdır. Örnek veriyorum, üretimini yaparken 100 tane çekirdek attığınızı düşünürseniz birinci sınıf birinci kalite çekirdek atarsınız. 100 tane çekirdekten toplam sizin alacağınız rakam 30 civarında çimlenme sağlarsınız, kaliteli, hastalık olmayan. Bunun yanında 30 tanesini de aşıya vurduğunuz zaman takriben bunlardan 10 tanesini tutturabiliyorsunuz. Aşı tutma oranı da maalesef mangoda az olduğu için üretimi Türkiye'de gerçekten çok zor. Zorlanarak yapıyoruz zaten bunların üretimini. Anaç bahçelerimiz var kendimize ait Kaptan Tarım'a. Bakın burada da bol çiçeklenme görüyorum. Bakın bu ağacın çiçeklenmesi. Bakın burada meyveye yatacak artık bunlar. Görmüş olduğunuz gibi oradaki meyveler gibi bunlar da artık meyve vermeye başlayacak olan ağaçlarımız. Şu anda bakın fidanların boyları görüyorsunuz. Yani boyumla beraber 1.85 boyum var. Boyumla beraber fidanları görüyorsunuz. Kaliteli bu mango fidanlarına ulaşmak için Kaptan Tarım'a bir telefon kadar yakınsınız. 0532 364 0075 nolu telefondan mango fidanlarını alabiliyorsunuz.
Mangonun kazancı nasıl olur? Kaça kaç dikilir? Evet, mango fidanları çok aşırı devasa büyüyen ağaçlar değildir. Büyümeye devam ettiği zaman dallarını kırmaması için zaten sert budamalar gerektirebiliyor. Ağaçlarımızı 5 metreye 4 metre aralıklarla sıra arası 5 metre, sıra üzeri 4 metre olacak şekilde bir dönüme 50 adet mango gelecek şekilde dikim yapıyoruz. Mangolarımızda özellikle şunu söylüyorum. Ağaç başı minimum adet bazında söylüyorum size. Takriben 150 ila 200 adet meyve fidan alıyoruz. Meyvesini alıyoruz. Meyveler minimum 1 kilogram ve üzerinde oluyor büyüklük olarak. Yani yurt dışından gelen o küçük olmamış, gök olarak toplanmış meyveler gibi değil. Çok kaliteli ürünlerimiz var. Mango çeşitlerimiz arasında Kate, Palmer, Osten, Naomi, Nandoknomi ve diğer çeşitlerden de olmak kaydıyla 7 tane tür elimizde şu anda mevcut, satışa hazır vaziyette sunuyoruz. Ama dünyada ve Türkiye'de, Avrupa'da tutulan cinsi Kate dediğimiz cinsini özellikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Gelişmesi de ağacın sağlık yapısını da zaten burada görüyorsunuz. Verim olarak çok yüksek olan bir ürünümüz olan bu üründen dönümden 100 bin lirayı çok rahat kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir ağaç başı 2000 lira kazandığınızı düşünürseniz 50 ağaçtan toplamda 100 bin lira dönüm başı para kazandırabiliyorsunuz. Dediğim gibi sadece sıcak bölgelerde, çok nazlı bir ağaç değil. Türk tarımından nasıl para kazanırım dediğiniz anda biz Türk tarımına kesinlikle şu anda mangoyu tavsiye ediyoruz. Çünkü daha önceki dönemlerde avokadoyu da tavsiye ettik. Şu anda avokado gerçekten Türkiye'de yoğun bir şekilde dikiliyor. Ama mangonun dikimi daha yavaş gidiyor. Avokado durakladığı anda Türk tarımının kazandıracak olan şey mangodur. Özellikle mango fidanlarımız için siparişlerinizi bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Mango fidanı severler.